Abi biz ne yapacağız ya? Ha?
Ne yapacağız? Sınava hazırlanacağız.
Sınavımız var, turnuvamız var.
Turnuvaya da hazırlanacağız.
Yani sınava hazırlanacağız diyorsunuz da bir senedir bu turnuva için emek harcıyoruz yani. Yani bu hayal kuruyoruz, sınıfta turnuva hakkında konuşuyoruz.
Evet.
Yani turnuvaya çalışmamız lazım. Turnuvaya da az bir süre kaldı. O kadar emeğimiz boşa gitmesin.
Ama gün içerisinde aynı zamanda ders çalışmamız gerektiğini düşünüyorum.
Bence ama bence turnuva daha önemli.
Elimizden geldiğince boş vakitlerimizde ders çalışırız ama sınav daha sonra olduğu için
Unutmayın.
Evet.
turnuvadan turnuvaya hazırlanmamız lazım.
Unutmayın bak. Unutmayın ki iki hafta sonra sınav, turnuvadan iki hafta sonra sınavımız var.
Yani ondan sonra çalışacağız o zaman. Elimizden geldiğince boş vakitlerimizde sınava da vakit
Evet. Evet.
O zaman akşamleyin
ayırırız.
Akşamleyin oyuna giriyoruz.
Akşamleyin turnuvaya hazırlanalım.
hazırlanalım.
Turnuvaya hazırlanmamız lazım. Çabuk oyuna gel.
Sonra çalışırım ya. Merhaba arkadaşlar, geldim evet. Ne yapıyoruz? Biliyor musunuz? Ne yapıyordum? Hmm, o yatıyordum aslında da akıllı ders çalışmak vardı bugün. Ama turnuva var. Ona ona hazırlanmamız gerekiyor. Güzel pas kankam. Eline sağlık. Güzel güzel. Eline sağlık. Oo gençler. Saat beş olmuş. Ben çıkıyorum ya. Vallahi geç oldu. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Turnuvadan da hiçbir şey çıkmadı. Başaramadık. Hiçbir şey başaramadık ve sınava iki haftamız kaldı. Ne yapacağız biz abi?
Çalışacağız. Yapacak bir şey yok. Sınava az kaldı ama yetiştirebildiğimiz kadar yetiştireceğiz.
İki hafta neyi yetiştiriyoruz abi? Neyi yani? İki hafta kalmış neyi yetiştiriyoruz?
Of.
Ben size demiştim. Daha önce demiştim.
Ya ben zaten demiştim elimizden geldiğince sınava da hazırlanalım ama turnuva gerçekten bizim için önemliydi. Böyle olacağını bilmiyordum.
Evet.
Adamlar daha iyi hazırlanmış.
O zaman iki haftada elimizden geldiğince sınava hazırlanacağız.
Aynen.
Ama çok korkuyorum ben anneme babama ne hesap veririm diye. Çünkü çok üstüme düştüler.
Annem babam hiç üstüme gelmedi. Güveniyorlardı abi.
Alo. S- Sınav mı açıklanmış? Hemen bakıyorum. Bir dakika bekle. Hadi, hadi. Bittim ben ya. Ne yapacağım ben şimdi ya? Bu, bu sıralamayla hiçbir yeri kazanamam. Ne yapacağım ben ya? Efendim öyle. Yok kanka, aşamamışım, barajı aşamadım. Ne demek? Aşamadım işte kanka. Turnuvadan da hiç bok çıkmadı. Neyse kanka, sonra konuşuruz ya. Sonra konuşuruz, hadi moralim bozuk.